Gökte yıldız kadar çoksunuz. Karanlığı delmiş.
Bizim sistemimizde ben istiyorum ki Sayın Valimizle birlikte, diğer bürokrat arkadaşlarla büyük bir aile olarak biz Ordu'da yeni bir akımı, klasiğin dışında geleceğe yönelik bir çalışma faaliyetleri içindeyiz. <clears throat> Burada bizim daha çok yeteneklerle birlikte gelecek beklentilerini önceden irfanla, geniş sezgiyle tespit edip ona göre şekillendirmek. Tabii ki bilgi çok önemli. Ama bilgi oluştuğu andan itibaren eskimiş oluyor anında. Ama yetenekler ve gelecekteki beklentiler daha önümüze gelmedi. Bunu işte o sezgiyle hesap edip geleceği şekillendirmek çok daha önemli. Onun için burada zaten Milli Eğitimimizin çok güzel programı var. Sayın Bakanımız çok yakın arkadaşımız. Daha evvelden de birlikteliğimiz var. Bir irfan ordusunun mensubu olarak da çok önemli bir kişi, eğitimin içinden geliyor. Ordu'da bu Ar-Ge temelli geleceğin inşası noktasındaki yeteneklerimizi tespit ederek böyle bir çalışma yapabilirsek harikulade olur diye düşünüyorum. Ve bununla ilgili de bir program başlattık. on dokuz ilçemizdeki öğrencileri Ordu'ya getiriyoruz. Onları gezdiriyoruz. Bütün faaliyetleri gösteriyoruz. Ve burada önce ilini tanı, kaynaklarını tanı diye böyle bir faaliyeti başlatıyoruz. Ondan sonra tabii ki ülkemizde aynı çalışmaları yapmamız lazım. Müthiş yetenekler var. Dün Aybastı buradaydı. E, Mesudiye şimdi gelecek. Aybastı'nın tepesinde roket çalışması yapan gençler var. Bu müthiş bir kazanç. Yani bizim bilim sanat merkezlerimiz, yapılan sizlerin vasıtasıyla şekillendirdiğimiz gençlerimiz bizim geleceğimizi de bu şekilde oluşturacak. Ve bu bakımdan yaptığımız çalışmalar içinde Anadolu irfanının da oluşturduğu pota içinde hikmetin, irfanın ve değerlerin birlikte, eğitimiyle birlikte şekillenmiş bir gençlik aynı zamanda dünyadaki buhrana, dünyadaki sıkıntılarda çözüm olacak diye düşünüyorum. Onun için sadece meslek sahibi değil, geleceğe çözüm bulacak, gelecekteki sorunlara çözüm bulacak gençleri yetiştirmek. Ordu bu noktada çok zengin, sizler çok değerlisiniz. Sayın Valimize de biz hep beraber, bütün arkadaşlarla beraber, belediye başkanlarımızı, bütün arkadaşlarımızla sizin emrinizdeyiz. Hepinize saygılar sunuyorum. yirmi dört Kasım hepiniz için hayırlı olsun, kutluyorum. Sağ olun.
Şu an görev yapan Ordu ailemizin, on dokuz ilçemizin, her konuşmamda ifade ediyorum. on dokuz ilçemizle büyük bir aileyiz. Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli Hilmi abimizden en ücra köşede çalışan kamu görevlisi arkadaşlarımıza kadar öğretmenlerimiz de çok bizim için önemli ve değerli. Şunu bilin, yılın belirli gün ve haftalarında değil, aslında bizler sizlerin her gün yanınızdayız. Şanslıyız, çok başarılı ve kıymetli İl Milli Eğitim Müdürümüz ve ekibi var. Çok değerli Milli Eğitim camiamız var. Bunu şunun için söylüyorum, bazen anlatıyoruz ya, Allah razı olsun. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleri, hem Milli Eğitim Bakanımızın destekleri, hem hayırsever insanlarımızın destekleriyle altmış altı deprem riski okulu yıkıp elli dörtlü plaka Samsun oldu. elli beşinci okulu ulaştık. Bu bir ekip işi. Bunu biz söylüyoruz ama bunun perde arkasında çok değerli idareci arkadaşlarımız var. Toplamda yedi yüz yetmiş sekiz dersle ulaşmış olduk. İfade ederken altmış altı okulun deprem riski tamamını yıktık diyoruz. Bu bir cümleden ibaret değil. Hakikaten perde arkasında, mutfak kısmında çok kıymetli arkadaşlarımız var. Eğitim adına yapmış olduğumuz çalışmalarda Büyükşehir Belediye'mizin çok destekleri var. on dokuz ilçe kaymakamımızın, on dokuz ilçe belediyemizin ve il müdürlerimizin, kamu görevlisi arkadaşlarımızın, emniyetimizin, jandarmamızın, kültürel turizmimizin, diğer birimlerimizin hepsinin büyük katkıları var.
Çavuş. Toplayacaklı eller bende.
Karanlıklarla boğulmuşum. Nice hainler, nice tuzaklar kurmuş bana. Bazen Malazgirt olmuşum.
Bin yıllık tarihinle geleceğe nice destanlar söylemiş, nice destanlar yazan milletin gönlüne kazınan nice kahramanlar yetiştirmişim.
Candan özge canlarım. Kerkün zindanına attılar beni.
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilerek bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Bir dur yasa, iki dur yasa, üç dur yasa.